Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle minecraft Skywars oynuyoruz. Skywars'ın ikinci bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Daha çok Skywars istiyorsanız alttan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi geçelim Skywars'ımıza. Solo modda devam edelim. Mega mod gelmiş yeni. 100 kişi savaşıyoruz beyler. Çok tuhaf bir mod. 5-5 5'er 5'er team yapıyor galiba. Ama hiç zevkli değil. Ben zevk almadım. Solo mod daha güzel. Ya da ikili team var ya. Onlar daha zevkli oluyor. Şimdilik bana böyle bir şey çıktı. Adam oradan bana şey atıyor. Niye attığını ben de bilmiyorum. Ne şimdi sen anlamadım. Sen kime atıyorsun lan? İbne. Düşmedi lan. İbneye bak. Hadi şurada chest'i açalım. Bu chest güzel çıktı. Şimdi pantolonumuz var. Pantolon nasıl bir şeyse artık. Ortaya gidelim hadi. Hadi orta. Şu an bana yumurta atarsa umurumda bile değil. Atıyor atıyor. Atmadı. Oo. Bak bak. <clears throat> Nasıl soktum oyunu ya. Evet arkadaşlar, ilk ölümümüzü gerçekleştirdik. Böyle daha çok olacak, merak etmeyin. Şu 20 dakika video olacak. 20 dakikada öleceğiz yani. Eğleneceğiz. Önemli olan eğlenmek bir kere. Sövmeyeceğim abi. Sövebilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın, omzum ağrıyor. Aa, saat sabahın 5'i oldu ya. Ben video çekiyorum. Come on bitch. Az önce video çektim. Hatta güzel video oldu. Ama ses dosyasında sıkıntı çıktı arkadaşlar. Ve o videoyu ben silmek zorunda kaldım. Çok oldu. Aa, <laughs> shift'e bastım ama CTRL'ye bastım. <clears throat> Şu an bana kaç kişi söylüyor bilmiyorum ama haklısınız amına koyayım, ne diyeyim. Hadi bakalım yenisine geçelim. Zıpla hop. Güzel. Solo mod devam. Abi kazanırız ya illaki birkaç oyundur bakalım. Ben bu kadar easy değilim normalde. Kaç saniye? 5. 1.8'de giriyorum ya. Ben buraya 7'de giriyorum bana bilmiyorum ki. Aa, sırtım. Şu yastığı arkama koyayım ya. Şunları alayım. Hemen giyinelim. Aşağı inelim. Aşağıda ne bok var? Aşağıda da bok var gerçekten. Ne yapayım ben botu ya? Bunun da şey çıksın. Pantolon diyecektim ki çıktı. O kadar proyum ki. Ne çıkmıştı bundan? Almışım hepsini. Tamam. Şunları gerek yok yani, at. Oo, savaş var orada. Hemen gitmem lazım. Hemen gidip bu adam... Oh güzel. Güzel abi. Hemen şöyle. Kafam karıştı. Çok güzel. Biri gelmeden abi. Biri gelmeden. Biri gelmeden. Biri gelmeden. Boşalayım biri gelmeden. Boşalmak iyidir arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Yani boş işlemlerinizi boşalın. Chest'te. Bir dakika. Demir kazım var mı? Yok. Tamam, o zaman uğraşamam. <clears throat> Tamam, bu chest alınmış zaten. Ortaya gideceğim arkadaşlar ama ortaya gitmekten korkuyorum. O adam beni görmezse iyi olur. Görmedi hala. Ki görmedi. Yani ben gittim derken abi oha! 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 Knockback'e bak adamdaki ya. Adam kılıçlı olurken. Adam kılıcında knockback varmış ya. Adam VIP'di kesin. Yani öyle bir şey alınıyordu galiba VIP iken de. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dördüncü oyunumuz. 3'te 0 yaptık. Vallahi. Devam ya. Devam. Server sollaget. Lag mı var? Ping yok bu oyunda. Çok güzel. Serverda pardon. Oyunda değil de. Şöyle yapalım. Aldık pantolonumuzu alalım. Dur, pantolon giyer misin? Teşekkür ettim. Giysi de giyelim. Tamam. Şu an kaskımız, giysimiz, her bokumuz var. Ortaya gidersem hoş olacak. Ortaya hemen kaçacağım ortaya. Bana yumurta atmayın. Yumurta atmayın bana. Bana yumurta atma. Ne olur atma. Bence zıplarım. İşte benim pro taktiklerim bunlar. Oo. Oo, neler çıkıyor. Bir ortaya gelir. Şimdi neler çıkacağını bana gösterecek. Hadi oğlum, hadi oğlum. Giydim, giydim, giydim. Okey. Başka şeyler. Çok güzel. Şu an bayağı her şeyi topladım. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı güzel. Balta da lan. Baltayı alalım elimize. Orada altta şey var. Enchantment table var ama ona gitsem beni vururlar mı? Bundan kılıç çıkacak mı? Çıkmadı. Abi kılıç çıkmıyor ya. Bakalım. Yine şeyler meyler. İskeletimizi çağıralım. Şöyle alayım iskeletimi. Oo, 64 ne abi? 64 ne? Arkadaşlar X basacağım. Mecbur yani. Hemen şuradan kılıcımıza 8 tane bas. Oo, alevden çevre bilmem ne. Bak, pantolon çıkmadı ya. Ne kadar deri pantolon basalım. 2 bas. Çok lazım mı, kırılmazdı. Sağ ol. Hadi beyler çıkıyoruz yukarıya. Kim var yukarıda abicim? Kim var yukarıda? Ben de alevden çevre kılıcım var. Yuhu. Merhaba dostum. Bak şimdi şuraya silah veriyorsun. <clears throat> Şimdi o iskelet siz hariç adamlara vuracak. Aferin adamım. Ana vuruluyormuş lan iskelete. Aa. Ana. Ne oldu lan? He? Öldün mü İbne? Aa.
Aa! Üçüncü olmuşum lan, son adamdı ya. Son adam öldüremedim arkadaşlar. Çok şey oldum ya. GG yazdı adam, iyi mi? Güzel. Son <laughs> 2-2'ye kalmak da o da güzeldi. Biraz sessiz video oldu arkadaşlar. Bu arada pardon, sessiz bir el oldu. Neden bilmiyorum. Hadi bakalım devam edelim. Skywars normal modeye devam ediyorsunuz. Prepare to fight. Evet. Ne güzel İngilizcem var değil mi? Tak tak tak. Aha başladık. Oo. Çıktı. Çok güzel çıktı lan. Keşke bir demir kazmam olsa değil mi? Ama taş kazmam var. Arkadaşlar şöyle gizlice bir yol yapalım. Güzel. Böyle gizli bir yol yapsam. Ha? Kimse duymasa falan. Benim bence duymadılar. Kaçıyorum. Uhu, ne güzel şeyler çıkıyor. Ne güzel şeyler çıkıyor. TNT tam istediğim şey. Tam TNT lazımdı bana dostum. Lanet olası pislik herif. Ah. Acıdı. Pislik herif. Pislik herif. Pislik herif seni. Lanet olası. Öldürdüm lan. O da pro bir insanım ya. Ya ne kadar pro bir insanım. Da. Şöyle bir şey var. CS'den bu bok çıkmıyor. Tam demir kılıcı varmış ya. Bu ne? Daha iyi. Okey. Ah kaç. Hemen kaçıyoruz arkadaşlar. Adam gördünüz mü? Çünkü adam gördünüz mü değil. Kesemedim, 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 kesemedim. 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 Hak. Haks ne amına koyayım. Yok. Haks ne ya? Hack işte, hack diyor. Hadi arkadaşlar bir solo moda daha girelim. Sonsuza kadar solo moda oynayalım. Skywars normal mod. Şu an sabahın 5'i oldu, 5'i olduğu için arkadaşlar bağıramıyorum, kusura bakmayın. Hadi bakalım. Açtık. Demir kas bilmem ne. Demir kası giyelim. Bilmem ne. Meşe tahtası o zaman. Aşağıda ne var? Oo. Donum var. Artık giysim de var. Artık bir kılıcım bile var. Ya ne kadar pro bir insanım ya. İstemiyor. İstemiyor. Oltamız var. Oltamız olmazsa çok öldüren benim. Ortaya gitmek çok zor şu an. İmkansız gibi bir şey. Ha. Neyse. Göt. Yok niye çekiyorsun lan?
Dırın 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 dırın. Aa! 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 Adam az karşıya çattı lan. Niye atamadın orospu? Neyse, thank you very much. Teptim teberim seni, geri kaç. Neyse hadi bakalım. Bütün esprilerimden sonra arkadaşlar 5. mi 6. mı bilmem neyinci şeye geçiyorum. Ben bir kere kazanmışım. Ben o kadar pro bir insanım ya. Çok kötüyüm biliyorum arkadaşlar. Bunun sebebi uzun süredir oynamamam. Gerçi uzun süredir oynamıyorum Skywars. Neler çıkıyor? Aman Allah'ım neler çıktı öyle. Bu itemlerle ben kesin oyun kazanırım. Ben babası bilmem. Aha şey çıktı lan. Demir. Demir kazma. Elmas var midir? Ne yapıyorsunuz lan? Al sen ne yapıyorsun ibne? Adamı biçti ya. Ben kaçıyorum kardeş. Dırıd. Yumurta. Düşmedi ya. Ne var? Şimdi bu adam ben şey ettim diye bu adam bana takacak. Kesin bana bir yumurta atar oradan. Atarsa ölürüm büyük ihtimal. Atmadı. Atma. Atma lütfen atma. Kaçıyorum. Adam ah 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 ah. Oo. Kalbime indi kalbime. Kalbime indi. Yüreğime bindi. <laughs> Ölmedim, yaşıyorum, yaşıyorum. Ulan neler neler var arkadaş. O elmaslara gel ya. Bunlar kim toplamaz ya. Oh. Bak şimdi arkadaşlar pro. Bak şimdi bak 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 neler yapıyorum, bak neler yapıyorum ya. Bak şimdi bak bak neler yapacağım bak. Bak bak görüyor musun? Bak bak. Lan. Aldım. Oyun bozuk bu arada. Uuu neler neler çıkıyor. Lan shift oğlum. Adam düşüyor oradan, gördüm o arada. Pantolon çıkmıyor ya. Oyun bozuk bence. Pantolon bozuk bu oyunda. Ana bir şey var, bir şey var. Yukarıda bir şey var. Beni vurmaya çalışıyor dostum. Bence bunda pantolon var. Nasıl olmaz? Savurmuyor ki alevden çevire bir. Bilmem ne bilmem ne. Ah! Bu da benim arkadaşlar. Benim proluğum. Hadi bakalım. Demede kalın. Bilmem neye akalım. Şimdi canım çok az. Bir golden apple yesem. Bu arada benim oltamın savurmalığı var. Savurma olduğu için arkadaşlar tek atabilirim. Ben şuraya inip şuradan yükselelim biraz. Şunu kıramam ben bunu ya. Neden kıracağım ya? Şunu alayım. Kırayım ben bunu. Aa, kulaklık. Adam var orada.
Neye bak ya? Beni vurmaya çalışıyor ibne. Lav attı adama bak ya. Neye bak. Lan oyun bir sakin ol. Ah. Karı. İpne karı. İpne karı. Öldürdüm Victory. Yeah bitch. Yeah bitch. Yeah bitch. Oyunu kazanan isim Bernie 1995. Şöyle 92. Vay anasını be. Kazandım lan. Portal sesi geliyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzu kazandık. Geçelim diğer oyuna. Hadi bakalım, uzun video olur sanki ama. Bu son olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. 4, 3, 2, 1. Come on bitch. Şu an moralim yüksek. Çünkü oyun kazandım. Vah vah vah. Bu oyun kazanmak çok zevkli değil mi benim? Benim chest'imi açıyor biri sanki lan. Yok ya, niye açsın? Açamaz ki çünkü ben burada. Uuu, neler neler çıkıyor burada. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, neler çıktı. Okey. Gel gerizekalı. Bak amına kodum nasıl? Lan hoş it. Gel gel, yol yaptım gel. Yol yaptım gel. Yol yaptım gel. Yol yaptım gel. Ah ah. Adam ağzıma sıçtı. Savurmam var elinde, ne var? Adam pro beyler, artı rap. Tamam yeter ya. Beli kazandım ya arkadaşlar. Beli kazandım, tamam, video tamam diyorum. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha Skywars istiyorsanız dediğim gibi arkadaşlar alttan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz şuna sağ tıklayın. Yok öyle bir şey yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sağ alttaki butondan abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum ve bye bye.